Suyu ölçtünüz mü artık?
Ee, hayır ama tahminimiz on üç on dört gibi.
Yani Van Gölü'nün suyu her zaman çok soğuk. Bugün de çok enteresan, yani kar soğuğu var gerçekten. Ee, çok aslında derin bir dalış yapmadık bugün. Sembolik bir dalış yapabildik. Gerçekten fırtına çıktı, zar zor suya girdik. Ee, amacımız Van Gölü'nün korunmasına katkı sağlamak, ee, Van Gölü'nde yapılabilecek başka, ya o kadar <laughs> soğuk ki konuşamıyorum. Van Gölü'nde yapılabilecek diğer sporlarına e, teşvik olabilmek. Suyun altı genellikle unutulan bir yer. E, atıkların yüzde yetmişi denizlerin dibinde oluyor. Suyun yüzeyinde çok azını görüyoruz biz. E, yapılabilecek çok şey var. Korunabilmesi için çok proje var. E, bunlarla ilgili de sıfır atık kapsamında devam edecek projeler.